beş. Kuralı verilen örüntünün herhangi bir terimini bulma. Örnek on bir. dört n eksi dokuz kuralı ile verilen bir örüntünün elli yedinci terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? N yerine elli yedi yazacağım. Yani dört n eksi dokuz kuralımız bu. dört çarpı elli yedi eksi dokuz eşittir. dört kere yedi yirmi sekiz. Elde var iki. dört kere beş yirmi, yirmi iki. Eksi dokuz. O da eşittir iki yüz on dokuz. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz. biri indirdim, ikiyi indirdim. iki yüz on dokuz. iki yüz on dokuzu Bursa'da işaretliyorum. Bunu dört işlemle de yapabiliriz. elli yedi ile dördü çarpalım. Bu iki yüz yirmi sekiz yapar. iki yüz yirmi sekizden dokuzu çıkaracağım. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz, bir, iki. iki yüz on dokuz işaretliyorum. Örnek on altı. sekiz n artı bir kuralı ile verilen bir örüntünün altmış dördüncü terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? sekiz n artı bir eşittir sekiz çarpı altmış dört artı bir. sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere altı kırk sekiz, üç daha elli bir artı bir, o da eşittir beş yüz on üç yapar. beş yüz on iki ile biri toplarsam beş yüz on üç. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek on iki. beş n eksi yedi kuralı ile verilen bir örüntünün elli dokuzuncu terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? beş çarpı n eksi yedi. O da eşittir beş çarpı elli dokuz eksi yedi. beş kere dokuz kırk beş. beş kere beş yirmi beş. dört daha yirmi dokuz. iki yüz doksan beş eksi yedi. on beşten yedi çıkarsa sekiz kalır. sekiz, iki. iki yüz seksen sekizi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek on yedi. dört n eksi altı kuralı ile verilen bir örüntünün seksen dördüncü terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? dört n eksi altı. N yerine seksen dört yazacağım ve altı, dört ile çarpıp altıyı çıkaracağım. dört kere dört on altı. otuz iki, otuz üç eksi altı. O da eşittir üç yüz otuz. üç yüz otuzu Bursa'da işaretliyorum.
Örnek on üç, altı n artı on üç kuralı ile verilen bir örüntünün yetmiş sekizinci terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? altı n artı on üç, n yerine yetmiş sekiz, altı çarpı yetmiş sekiz artı on üç, o da eşittir. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört, altı kere yedi kırk iki, dört daha kırk altı artı on üç, o da eşittir. üç, sekiz daha on bir, elde var bir, iki, altı daha sekiz, dört yüz seksen bir, dört yüz seksen biri Adana'da işaretliyorum. Örnek on sekiz, dokuz n eksi on iki kuralı ile verilen bir örüntünün yetmiş altıncı terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? dokuz n eksi on iki eşittir dokuz çarpı yetmiş altı eksi on iki. dokuz kere altı elli dört, elde var beş, altmış üç, beş daha altmış sekiz eksi on iki. dörtten iki çıkarsa iki, sekizden bir çıkarsa yedi, altı yüz yetmiş iki Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek on dört. altı n eksi on beş kuralı ile verilen bir örüntünün kırk yedinci terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? altı n eksi on beş. altı çarpı n yerine kırk yedi eksi on beş. altı kere yedi kırk iki. Elde var dört. yirmi dört, yirmi sekiz. iki yüz seksen iki eksi on beş. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. yediden bir çıkarsa altı, iki yüz altmış yedi Denizli'yi işaretliyorum. Örnek on dokuz, sekiz n eksi on beş kuralı ile verilen bir örüntünün doksan yedinci terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? sekiz n eksi on beş. N yerine doksan yedi eksi on beş. sekiz kere yedi elli altı. Elde var beş, yetmiş iki, beş daha yetmiş yedi eksi on beş. altıdan beş çıkarsa bir, yediden bir çıkarsa altı, yedi, yedi yüz altmış bir, yedi yüz altmış biri Adana'da işaretliyorum. Örnek on beş. yedi n eksi dört kuralı ile verilen bir örüntünün otuz altıncı terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? yedi n eksi dört, n yerine otuz altı, yedi çarpı otuz altı eksi dört, yedi kere altı kırk iki, elde var dört, yirmi bir, dört daha yirmi beş, iki yüz elli iki eksi dört, o da eşittir on ikiden dört çıkarsa sekiz, dört, iki, iki yüz kırk sekizi Bursa'da işaretliyorum. Örnek yirmi, üç n artı on dört kuralı ile verilen bir örüntünün kırk altıncı terimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? üç n artı on dört. N yerine kırk altı, üç çarpı kırk altı artı on dört.
üç kere altı on sekiz, üç kere dört on iki, on üç artı on dört. dört sekiz daha on iki elde var. bir, iki, üç daha beş, yüz elli iki, yüz elli ikiyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, bir örüntünün kuralı verildiğinde bu örüntünün herhangi bir terini, terimini bulma ile ilgili konuyu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.